Hepinize selam arkadaşlar. Bugün G T A beşin gelmiş geçmiş en iyi, en gerçekçi grafiklerini oynuyoruz. G T A beş gerçek hayat grafikleri modu. Aslında gerçek hayat grafikleri tabii ki yapılamaz ama böyle uzaktan baktığın zaman sanki gerçekmiş gibi duruyor. O kadar iyi çözünürlük. dört bin çözünürlükte oynuyoruz şu anda. dört bin çözünürlükte oynuyoruz ve efsane bir şey. G T A beş dört bin çözünürlükte oynuyorum. Ark Survival Evolved'ı oynayamıyorum. Bunu demişken serverımız açıldı. Hepinizi bekliyorum. Eğer Ark Survival Evolved oynuyorsanız server I P'miz bu. Serverımızın ismi de bu. Serverımıza gelmeyi unutmayın. Efsane bir server gelecek de onunla ilgili bir video çekeceğim çünkü istemişsiniz. Serverımıza bekliyoruz. altmış dört kişilik, bence hemen gelin dolmadan. Eğer Ark oynamıyorsanız gene de oynayın yani, efsane oyun. Her neyse, şimdi etrafta azıcık dolaşalım, sonra bu Lamborghini'yi, bebeğim Lamborghini'yi modifiye götürelim. Şu etrafın detaylarına, grafik detaylarına inin. Yavaşça inin, inin, inin. Silahlara bakalım, bir de silahları modifiyeye gidelim. Silahlarımızı modifiye edelim. Silahlar efsane gözüküyor tabii ki. Silahlar bile güzel. Silahlarda bile dört bin çözünürlük var. dört bin çözünürlük ne demek? bin seksen p değil. Onun iki katı değil. Onun dört katı oluyor. İşte böyle reklam yapılır. Yalnız bu oyunu böyle oynamak ayrı yani. No, oyun şu an eski haliyle oynasam oyun bana bok gibi gelecek ama şu an çok güzel gözüküyor. Selam Dombik. Ben bir silah alayım şuradan. Arabamız da güzel abi. Her şey çok güzel. Şu an gelecekte gibi hissediyorum kendimi. Selam yakışıklı, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bana silah ver. Flashlight tak. Susturucu tak. Şöyle bir de görünüşünü değiştir. Görünüşünü değiştirelim. Ne yapalım? Görünüş şöyle altın kaplama olsun. Tamam, hadi kendine iyi bak. Eyvallah, bu bana yeterliydi. Öptüm, bye, ciao. Şunun güzelliğine bak abi. Tam bir manyak, psikopat, psycho olduk. Oyun şey gibi, böyle farklı bir oyunmuş gibi geliyor gözüme. Tamam, aynı oyun ama şu an ilk bakış etkisi var üzerimde. Normalde tabi e, bir süre oynadıktan sonra alışıyorsun ama şu an gerçekten çok güzel gözüküyordur. Arabanın içinden bakalım. Arabayı biraz yanlış yapmışlar. Arabanın boyu küçük, o yüzden kafamız tavandan çıkıyor ve arabanın önünü tam göremiyoruz. Olsun, kendi arabanın içi çok hoş değil mi? Değil, bebek gibi değil mi arabanın içi? Şuna bakar mısın? Oğlum her şey değişti, sen değişmemişsin. Garajın bile değişmiş, sen hala aynısın. Baba sol taraftaki şeylerin çözünürlüğü düşmüş, kötü gözüküyor. Oranın grafikleri yükseltilmemiş. Soldaki araç yapma yeri grafikleri kötü gözüküyor. Önce krom yapıyoruz. Sonra metalik yapıyoruz. Sonra porcelain yapıyoruz. Tamam mı? Dur, kırmızı yapalım. Kırmızı çok güzel olur bu arabaya. Of, Formula Red kırmızısı bir de. Bir de Formula Red kırmızısı. Ya blue var mı? Blue, blue, blue. Blue var mı blue? İkinci renginde Diamond Blue yapalım. Arabanın içi mi? Arabanın içi de kırmızı olsun. Araba kıpkırmızı olsun. Araba bebek gibi oldu. Oo, bu güzel. Bu güzel. Bu kötü oluyor. Bu, bu daha güzel oluyor arabaya. Oh. Oh.
Ağlattın beni. İçimi titrettin. Çok güzelsin. Şu an bebek gibi bir lambamız var. Bebek gibi. Keşke benim de lambam olsa. Keşke herkesin lambası olsa. Ama işte olmuyor. Keşke olsa ama yok. Ne yapalım işte olduğu kadar. Uzaktan mavi oluyor. Yakından da kıpkırmızı. Bebeksin sen bebek bebek. Bunu birazcık sahilin oralara götürelim. Orada kızlara hava yapalım. Gel diyelim, gel içime gel diyelim. Kadın! Woo! İşte sahile geldik. Bebek gibisin bebek. Bak bak kumların detaylarına bak. Bok gibi. Şu sahile, şu Luna Park'ın oraya gidelim. Bak Luna Park'ın orası güzel. dört K, dört K resolution. Ağlatıyorsunuz beni, ağlatıyorsunuz. Şöyle yukarı çıkalım, Luna Park'a gidelim. Şuranın güzelliğine bak. İn şurada dur bakayım. İşte bebek gibi. Şu görüntüye, şu manzaraya bakın ya. Şu manzara nedir ya? Şu manzara nedir ya? Şunun güzelliğine şuraya bir bakın. Şuradan insanları avlayalım mı? Bam. Bam. Headshot. Ben deadshot'ım. Deadshot. Güzelliğine, şu dünyanın bebeksiliğine bakın. Bebeksiliğine bakın. First person'da oynayacağım. First person'da çok güzel gözüküyor. Bam. Hadi başka bir yere gidelim. Şehrin içinde polislerle kapışalım. Böyle aksiyona girelim. Şu be- bebeksi grafiklerle şöyle bir aksiyona girelim. Bak araba çok güzel ya. Arabanın kırmızısı akıyor akıyor. Şuna bak. Ne biçim kıpkırmızı lan. Işığın parlamasıdır, oyudur buyudur. Ne istiyorsun, ne istiyorsun memur bey, ne istiyorsun? Arabamı çizdin, bu arabayı çizdin. Bok yedin oğlum sen. Sen bu arabayı çizdin ya, sen bok yedin. Dur. Ne oldu? Ne oldu? Güzel miymiş arabamı çizmek bak. Şimdi bunun tamir ücreti ne kadar? Lambo'nun bir Lambo'nun tamir ücreti ne kadar bak bak. Şuna bak, bu ne bok oldu arabaya. Aslında şekil durdu ha böyle sanki. Ne oluyor lan? Her yerden geliyorlar manyak gibi. Tamam, eski G T A'lara geri döndük. Şu an yeni bir G T A oynuyormuş gibiyim lan. Vallahi gelecekte G T A bunun grafikleriyle gibi bir şey olabilir belki. Ne kadar gelecekte bilmiyoruz ama bayağı güzel. Şuna bak. Gelin lan. Gelin, benim soyadım bomba, adım ölüm lan. Tam tersiydi. Adım ölüm, soyadım bomba lan. Allah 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 Allah. Beni öldürebilecek yok mu lan? Tek silahla bütün herkesi öldürdüm. Helikoptere headshot çektim, headshot. Bir de üstüne füze atalım. Oh yeah. Şimdi biraz minigun show. Arabaya yaklaşmayın, arabaya yaklaşmayın. Görevimiz bu arabayı korumak. Görev bu arabayı korumak. Oo mis mis mis, yat yere yat yere yat yere. Yat yere yat yere yat yere. Şu minigun'ın tarayışı çok güzel, çok hoşuma gidiyor ya.
Baktığın yer yok oluyor anında. Etrafımı sardığınızı sanıyorsunuz ama çok yanılıyorsunuz siz ha. Sniperlar çok sıkıntı. Helikopterlerde sniperlar var. Uzaktan uzaktan indiriyor şerefsizler. Hadi, hadi getir sıvatını hadi. Arkamdan gelmiş ya şak. Oğlum ölüme geleni yok ediyorum lan. Çok güzel değil mi? Çok güzel değil mi? Şu şu minigun hissi çok güzel değil mi? Oğlum Allah belanı, bombayı buraya bıraktım. Kaç. Araba. Arabayı arabayı sıkıntı yok, merak etmeyin. Tabancaya geç. Gitmemiz lazım. Huu, etrafımı sarmışlardı, iyi kaçtık ha. Dur havaalanına gidelim. Bir uçak kaçıralım oradan. Ne dersiniz? Bence güzel olur. Şuradan bir dönüş. Huu, huu, huu. Bu görevi başarabilir miyiz? Bu görevi başarabilir miyiz D D N A ailesi?
Yarrak başarısı.
Görürsünüz lan. Come on. Hadi polisler. Hadi. Arabamız iyi durumda değil pek ama yapabiliriz. Merak etmeyin, ben inanıyorum. Çekil çekil çekil. Aaaa! Önüme kırdı. Şerefsiz. Şerefsiz. Bombaları falan yoksa beni rahat rahat öldüremezler. Bombanız yok değil mi? Allah belanı, motor çarp. Öyle bak. Arabanın içi dışından güzel gözüküyor. Baksana şuraya, renkli renkli. Oo, barikat kurmuşlar. Salak, sol tarafı açık. Frying doll. Araba bayağı hasar gördü. Seni bırakmayacağım Lambo. Seni bırakmayacağım. Sen benim her şeyimsin. O kadar uğraşlarla yaptım seni. Seni bırakırsam şerefsizim. Evet şerefsizim, o yüzden seni bırakacağım. Keşke taksiyle gelseydik buraya. Allah belanı. Oh, çok güzel geçtim. Çok güzel, önüme kırma yavşaklık yapma. Şimdi şuradan sağdan uçacağız. Ve havaalanı. Woo! Gerizekalılar. Burayı millet uçsun diye açık bırakmışlar. Yıllardır yapmıyorlar. Los Santos'un belediyesine sokayım ya. Bir tane duvar kapatacaklar. İnsanlar havaalanına kaçıyor biri oradan atlayıp. Çok çok salak bir belediyesi var Los Santos'un. Dur dur, dev uçak kaçırabilir miyiz? Dur. Dur dedim. Allah belanı, hiç tiklemedi. Dur dur. Durman lazım. Duracaksın. Duracaksın, önüne kırıyorum. Nereye gidiyorsun? Önüne kırdım, dur. Dur. Aa, atladı. Vallahi sürücü atladı, manyak adam. Aha. Aha aldım. Görüşürüz Lambo. Seni almaya geleceğim. Beni merak etme. Görüşürüz. Ezdim lan Lamborghini'yi. Gidiyorum.
Flyus Hava Yolları'nı tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Şöyle bir dört bin çözünürlüklü Los Santos'a bir de havadan bakalım ya. Bir de şöyle havadan bakalım dört bin çözünürlüklü Los Santos'a be. Vay be, mis gibisin be, mis gibisin. E, her yerden Full H D grafikte gözüküyor.
Oyun beni cezbediyor. Bizim kanadımız niye yanıyor? Kanadımızın yanması çok saçma. Şöyle yandan girelim. Yandan girelim. Bu, bunu yapabilir miyiz? Bunu yapabilir miyiz? Yalan yaparsın. Yapacağım. Allah belanı, kanat gitti, kanat gitti. Ananın. Lamborghini'm orada kaldı. Evet, hedefimiz orası. Bir uçak çalacağız ve uçağı şu aşağıdaki köprünün altından geçireceğiz. Hazır mısınız? Yapar mıyız? Yaparız. Yaparız lan. Yaparız. Ve bunların hepsini tek seferde yapmaya çalışacağım için bayağı zor bir challenge. Şimdi önce gözümüze bir uçak kestirmemiz lazım. Bir uçak kestir gözüme. Gözüme bir uçak kestirmem lazım. Tamam, hazır mısınız? Atlıyorum. Hangara dalacağım direkt. Direkt hangara dalıyorum. Fire in the hole. Yürü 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 yürü. Adamlar vuruyor, Allah belanı. Koş. Koş, ne olur koş. Geliyorlar. Geliyorlar. Manyak gibi geliyorlar. Tank gelmesin. Tank gelmesin. Başka bir şey istemiyorum. Bin artık. Bin artık. O uçağın arkası değişmiş ha. Çekil. Çekil. Fire in the hole. Fire in the hole. Uçak var mı arkamda? Arkamda uçak var mı? Arkamda uçak var mı? Ona dikkat etmemiz lazım. Uçak. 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 Bana uçak gelecek. Tamam, uçağı çaldık ikincide. Şimdi challenge'ımızı yapıyoruz. Köprünün altından geçeceğiz. Tekerleri açıyorum ve geçiyorum. Bebekler, hazır mısınız? Seksi boylar, oğlanlar, bayanlar, beyler, bayanlar. Bayağı zor. Biliyorum yapıldı ama ikisi birlikte hiç yapılmadı. Gidiyorum. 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 Ah! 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 Hiç, ben ilk defa yapıyorum bu köprünün altından geçme işini. Ananı s***! Çok az kalmıştı. Çok az kalmıştı. Okey, bu sefer olacak. Bu sefer olacak. Aç tekerleri, aç tekerleri. Hadi ikinci sefer, üçüncü seferimiz oldu. Ananı sokayım. Anana sokayım. Geçebilirim. Geçebilirim. Açın şurayı, barikatı açın. Geçmemiz için hadi, hadi, hadi. Aa, yaptım. Yaptım. Yaptım, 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 yaptım. Şimdi ters geçmeyi deneyeceğim. Bu olmaz gibi gözüküyor. Challenge'ı başardık ama her türlü bebeğim, her türlü. Her türlü. Her türlü. Her türlü. Oh. Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey? Kaldık böyle ya. Ve böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Ne olur bir bana açıklasın. Ya memur beyler bir fuck off ya. Bir fuck off, kaldığım duruma bakın ya. Ya bu ne, dört K grafikle oyun oynuyoruz. Kaldığım duruma bakın ya. Bak sıkma sıkma, bu taraftan çıktım size güvenip. Yalnız buralar falan da çok güzel ha. Bebek gibisin bebek bebek. Ne var lan, Allah belanı. Ka para ver, para ver, ayağım kırıldı. Doktor masraflarımı ödeyeceksin. Duydun mu? İn lan, hala vuruyor bak.
Doktor masraflarımı ödeyeceksin. Sen mi o mu ödeyecek? Sen ödeyeceksin. Sen çarptın. Gel buraya. Ödüyor mu ödemiyor mu lan? Ana öldü lan adam. Gerizekalı. Şimdi şu gün döngüsünü iyi izleyin. Gün döngüsü bakın. Bakın bakın grafikleri iyi izleyin. Gece gündüz gece gündüz grafikleri. İzleyin. İzleyin, şehre bakın. Şehre bakın, şehre bakın. Görüyor musunuz? Gece gündüz döngüsü böyle oluyor işte. Tarap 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 tarap. Nasıl ama? Bebek gibi değil mi? Bebek gibi değil mi? Ya da güneş batarken, güneş batınca, karanlık olunca. Hala oyunun grafikleri efsane, müthiş güzel bir şey oluyor böyle olunca ya. Işın yansımasıdır, oyudur, buyudur. Deme lan! Kaçma lan! Neyse, neyse bu kadardı modumuz. Daha fazla böyle mod videosu istiyorsanız, güzel mod videosu. Kim vuruyor lan bana? Oğlum siz çeteyseniz benim bazukam var lan. Bazukadan korksak uçağa binmezdik. Söyleyeceğim lafı sikeyim. Tamam, bu kadardı. Kendinize bakın, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizlerin gelsin unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.